Tamam.
Icebox oynamayalım da.
Tamam zaten Split'te Icebox oynamayız. 3 tane map kalıyor.
Bir dakika Eylül
Tamam. Ascent Heaven. Bir dakika.
Ay.
Ascent Heaven Bind okey mi abi hepimiz için?
Tamam, Bind'den başlayalım ama.
Tamam, Bind başlarız. Problem yok.
Hello, başlıyor muyuz?
Okey abi.
Hello hello. Lobiye katılsanıza.
Abi,
Nasıl ya? Nasıl başlıyoruz?
Ya? Nasıl olabilir bu?
Sen eklisin.
Kanka birinden join'ini açık ekleriz, ekleşiriz oyun içinde.
Ben daha oyuna girmedim bir dakika galiba.
Hah, attım sana.
Hepinizi ekliyorum.
Valorant
benim otomatik reddetti ya. Senin reddetti mi? Yo, niye sileyim oğlum?
Birinin beni eklemesi gerekiyor.
Ben ekleyeyim abi, söyleyin. Ben
Eylül, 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 Eylül.
Geldi mi davet?
Eylül, Eylül.
Pardon.
Eylül benden katılabilirsin lan. Dur invite atayım al.
Hep herkes hazır olana kadar biraz poligon atayım mı? Takımım için yapıyorum ama benim için hiç önemli değil yani. <laughs> Şeyden ötürü bayağıdır oynamıyorum.
Abi Batu bizde olmak istemiyor galiba ya, karşıya geçti.
Oğlum ben kimdenim lan?
Biz böyle miyiz?
Bir dakika.
Kanka, aynen.
Eylül
Rogu da gelecek size.
Eylül karşıda değil mi?
Ben karşıdayım.
Öyle mi? Şuraya mı?
Biz böyle miyiz?
Bu arada.
Bir de
kanka bir kişi eksik solda.
Miranda.
Kim eksik?
Bak karşıda
Kübra eksik.
Ha, 1000 lirasını oynuyoruz değil mi?
Ubeka bir tık weak.
Evet.
Allah bana mı diyorsun lan? Aa, bittin oğlum sen.
Gel lan. Şorta gel lan. Aa, şorta gel lan.
Geliyorum oğlum bekle. Oyun işi görüşeceğiz seninle.
Önce Bind mi oynanacak?
Bind başlayalım
kafi ya.
Tamam.
Let's go in.
Evet, ne alacağız?
Ben
işte bu Çok, çok
ne? Çınar.
<laughs> Ne alacağız?
Medzzy sen öncen.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Reyna alabilir miyim?
Ha.
Ben Reyna alabilir miyim?
Tamam. Alabilirsin herhalde.
Tamam Eylül sen al.
Sen smoke oynar mısın
Ama adam vuramayacağım.
Tamam bir el sen smoke oyna, bir el ben oynarım. Sıkıntı yok.
Okay,
ya da şey yaparız bak.
Smoke ben de oynarım bu arada.
Best of 3'ye giderse maç Cinar da oynar bir kere smoke, ben de oynarım. Öyle yaparız, tamam mı?
Ben de şey Brimstone oynayabilirim diye ama.
Tamam bir şey diyeyim mi? Bak bunlar Yoru'yu çok iyi bilmiyorlardır ha. Oynayayım mı?
Aa.
Yoru ister misin? Sen de
Yoru mu alacaklar?
Aa. Yok, gerek yok.
mu?
İlk oyunu siktir et. Bu map'te çok fazla spot olmadığı için. Heaven'da falan oynarız ama Yoru'yu.
Okey tamam. Cinar bir şey soracağım kanka.
Efendim.
Sen gerçi Raze oyna ya. Sen Raze değilsin.
Fena değil ya. Oynar bence. Cinar Radiant oldun mu?
Aga,
yok.
Çok iyi değilim ama bunu oynarım ya.
Ağlamadım.
Smoke yok kanka. Ha, Almik mi
Ben oynayayım. Ben bu Brimstone oynarım.
Smoke Almira alacağım dedi.
Ha, birim
Okey sen al Almira. Abi Cypher'ım kötüdür. En az oynadığım karakterlerden biridir. Aldım ama. Sıkıntı yok.
3 tane burası yapabiliriz bence. Ne diyorsunuz? Flashları yok. Bir tek Rogu'nun var ya.
<clears throat>
Ama Shizo köpek almıyor. Double jump alıyor genelde o yüzden.
Manyak psikopat oldu.
Madzzy gelsene.
Kanka kemdeydim ama dur geliyorum.
Long var. Long geldi.
Saldım.
Fightlarız.
Flash'ta flash'ta.
Okey ben A'dayım.
B'ye gittim ya.
Long'da fightlayalım, hazır ol. Çık go.
Var mı?
Sağda sağda kanka.
Buka geldi, Buka geldi. Buka 2. Buka 3, Buka 3.
Üste dönüyorum. O ne
Side atladı. Luka. Luka altına neydi attı?
Ben daha oka var.
Kanka kal orada, kal orada. Geldi geldi.
Tepeden geldi.
Nice, nice, nice.
Biz de oynasaydık.
Nice, nice boys.
Let's go.
Bir tane adam gördüm, o da TP'ye gitti.
Çok kötüler ya bu arada.
Tamam.
<laughs> Aa, şimdi aynısını yapalım. Eylül, sen geçsene B'ye.
Okey.
Ben ortada kalayım.
Tamam.
Bir tek atayım.
Tamam.
Evet, bu da bizi taşıyor.
Benim sesim geliyor değil mi DC'ye?
Geliyor.
Geliyor geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Arada bir şey yapıyorum da mutluyorum da chatle konuşurken.
Bence saklan moruk.
<clears throat>
Almik gidip şey alsana ama direkt.
Long gözükmüyor şu anda.
Gideyim.
Bunlar
Helal.
Bir tane daha var. Ah tek yedim.
Geliyorum.
Ben de Allah arka var,
Aldın mı silahını?
Almıştır.
var var var, long var, long var.
Bir tane şurada var. Aynen.
Çok yakına gitmeseydin, silah vermeseydin ya.
Long Raise long.
Canı bir Reyna'dan.
Giriyor içeriye. Girdim.
Aa, 21 vurdum, 22 vurdum.
A'yı oynamanız lazım.
Evet, yaptı.
Yo, yo.
Yetişemedim ya.
Geliyorum.
Almi'nin silahını almasın. Keşke piklemeseydim.
Forslamışlar mı?
Yok. Force yok.
Yok yok hayır. Deagle çekmişlerdi. Ama silahları almıştır.
Bir tane daha varmış ya.
NT.
Enti.
<clears throat>
Full eco kalalım bu el.
Okey.
Alalım.
Okay.
Ben silahını almışsın diye çıkayım dedim de. Öldüm ya. Yok oldum. Manyak Forever 5 lira göndermiş.
Güzel güzel.
Ube baştan söyleyeyim, bizim takım bir tık kötü deyince 140 kal lose bastım. Yanlış anlama.
Bu Brimstone çok güzel olmuş ya.
Yoksa her türlü benim. Eyvallah manyak.
Hoşuma gitti. Oynuyorum 2 gündür. Bayağı tatlı olmuş.
Birim bayağı iyi ya. Güçlü güçlü.
Ben birimi değiştirdim.
İyi çar.
Yeni meta.
Oynamadım ha.
<clears throat>
2000 kişi hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hemen bakayım.
Ben long'da Bucky ile bekliyorum.
Bekle bekle yardım edeyim.
A'da ses var.
Ama A hızlı oynarlar ya.
A hızlı olabilir. A.
Okey.
Koştum.
Koş
A güzel.
Aldım geliyorum.
direkt. Bunlar fake atmaz herhalde. Niye atsınlar ki?
Yok yok, koştular ya. Girdiler sadece.
Ne yapıyorsun Şizo?
Flashlayacağım.
Lamba var.
Allah flashlayamadım. Lamba çıktı. Ben daha lamba var.
Short.
Gelecek.
Oo, Miranda peek diyorum ya.
Yarım bakıyordu ya. Yarısı duvardaydı kafasına.
Ekranda chat'i mi kapatayım?
Vuramazdım.
Bir dakika.
Anlaki oldu.
Olmam, yerimde duramam. Olmaz.
Bir daha.
Bu arada bir sonraki el ben geçebilirim A'ya. Cypher'la oynarsam beklemezler.
Olur, fark etmez.
<clears throat>
Agresif oynasana buraya. Gel gel gel.
Geldim.
Bir tane vurursak çıkarız.
Smoke atayım mı short'a?
Rogu flash atıyor mu buraya? Sen kırsana atarsan.
Yok, bilmiyorum. Okey. Boş bura, B oynayacaklar.
B oynuyor B dön, dön direkt dön, direkt dön.
Burası burası.
Dönüyor.
5 ve 5 atalım. A olursa da yine 5 ve 5 atarız. Helal sana.
Bir tane daha long var.
Bir tane daha var.
Eylül.
Bir tane daha var. İndi biri.
Atladı bir tanesi yukarıdan.
Bir tane.
Random attı ya.
Oynuyor oğlum.
Bekle. Elbow'dan yavaş yavaş oynuyorum.
Okey.
Nice.
Helal Almi.
Nice.
Ay yakın.
İki önde yakın biraz.
İkisi de. Helal.
NT kanka.
NT NT. Abi retake atamıyoruz ya.
Manyak çocuk ya.
Biraz beklemeniz lazım. Site dönmemeniz lazım.
Kanka ben bir tane çıkarttım da hemen trade'ini aldı ya Rogu.
Evet. Ben de Rogu'yu çıkarttım, onu da trade'ine başka biri aldı hemen.
Çekmeyip aslında bir AWP mi at? Almik sen bir çekme ya. Diğer el AWP atsana. Ben sana silah atarım.
Bak bir şey diyeyim mi? AWP ile bayağı iş yaparız bu arada. Oynasana kanka sen AWP.
Aynen. Smoke atmıyorlar girerken. Girdikten sonra atıyor. Deneriz.
Çıtırdatalım.
Geliyor.
A oynuyor ya.
Lambaya girdi.
Smoke'un içindeyim.
Lambayı aldı Shizo. Dikkat edin, lambadan çıkıyor.
Hızlıdan döndüm.
Duvar kurdu.
City city.
Yakın burası City'ye. City'yi almaya çalışacak.
Nice. Asla.
Ulti atayım mı? Ya da gerek yok ya, harcamayacağım. Lambaya ben önden gireceğim. Eylül arkamdan gelsene.
Geldim.
HS ya da lambada 78. Benim ustam.
Aa, ne?
Ne? Önde Vandal var.
Diğeri short'taydı değil mi?
Kanka
Aynen.
O lambada nasıl öldün?
Batu beni biri vurdu.
Ben anlamadım bu arada.
Duvardan vurdu beni.
Hmm.
Bu be sen de orası kanka.
İste benden artık. Aha. Burayı vururum ben. Göze sıkman lazım Çınar sadece.
Okey.
Göz atıyorlar mı bu arada gelirken? Biliyor musun?
Yo, çok görmedim. Aslında.
Killjoy ultileri var.
B var.
Ana B var.
Bu.
Oynayacaklar.
Aynen.
Önünde bak cage var, onu açacağım birazdan Eylül.
Aç aç aç.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Açtım.
Biraz
Long'da var. Long'da 2. Long'da 2.
İnmiş olabilir, inmiş olabilir. Geldi geldi. Geldi side içi, backside'e geçti.
Ulti yemeyin.
Smokladım.
Bir MBK var.
Backside var bir tane.
Attın ultiyi.
Ah.
Okey.
Nice.
Backside var.
Çok güzel.
Uzun var kanka.
Bir tane backside var.
Bir tane long, iki tane backside.
Bunlar bana koşar ya.
<clears throat> NT.
NT.
Bir agresif yapalım ya bunlara.
Diyorsun.
Aynen aynen. Çekelim, yarım armor çekebiliriz.
Çekebilenler çıksın.
Tamam, yarım armor çektim. Bir yer mi değiştirsek ya?
Ben de ulti alayım. Bence de yer değiştirelim ya.
Bence yer değiştirelim. Ben B. Okay.
Okey. Ben B'de kalayım bu el. Almira gel sen.
B'ye.
Geliyorum.
Zor be chat. Berkay 36 67 ikinci eli kutlamış. Ya ananı shotgun'ı sikeyim yeter artık ya. Eyvallah kanka. Oğlum shotgun oynayayım mı lan? Biraz pişti yine.
A var galiba. A short var. A short.
Okay.
Aynen aynen.
Dönüyorum.
Gidiyorum. Brim'in ultisi var.
Ay. Biraz shotgun oynasak mı? Ama o da çok karaktersizlik geliyor bana ya.
Heaven'a gidiyorum. Hala kapattı burayı ya.
Yakın yok, lamba var.
Lamba var.
Lamba var.
Hamamda AWP var.
Evet.
Tamam
Öldü AWP.
Öldü. Çok iyi.
El alınabilir.
Soluna bakıyorum. Bir tane daha solda ninja.
AWP'yi al hamamdan. Hamamda AWP var.
Çok iyiydi.
İnanılmaz.
Tam sizophren hareketleri.
Oyuna bak, Allah kahretsin ya.
Çok iyi.
Atsana.
Silah.
Beş parasız kaldım.
Ben yine yarım çekiyorum ya.
Eylül gelsene benimle.
Be atsana silah.
Geliyorum.
Flashsız oynuyorlar. Direkt koşuyorlar. Bunları vurursak B'ye sokmayız.
Ben flash atabilirim aslında. Bir tane flash'ım var mı? Flash değil mi?
Yok yok flashlama. Hiç direkt shift benimle birlikte gel. Açılacağız. Açık bakacağız.
Okey.
Merhaba.
A mı?
B yok.
A'da ses o hamama dikkat.
Hamamda da ses yok.
Bir tane hookah var.
Bir tane
Bir tane hookah var.
Döndüm.
Arkalıyorum bekleyin. Öldü bu.
Burayı smokluyorum.
Arkamdan da, arkamdan da.
Okey. Ulti attım. O da öldü.
No.
Helal.
Çökemişim.
Yanlışlıkla
Let's go. Let's go.
Bu el A'dayım ben.
Helal, helal.
Biri geçsin. AWP'de A'ya geçeyim. Entry verince direkt şey yapıyorlar. Bocalıyorlar ya.
Aynen aynen. <clears throat>
Ne haber?
<laughs> İyi ben sen.
<laughs> Elinde bomba mı var senin?
Tabii.
Allah'ım yarabbim neler dönüyor orada.
Allah! Paket attım.
Eylül side içinde oynuyorum.
Aman Allah'ım.
Kutudan vuracağım onları eğer ki trap'e takılırlarsa.
Ben dönüyorum. Bunlar B oynayacak.
B geliyor. Long kalabalık.
Ama dikkat.
En az 2 long.
Bakıyorum.
Geliyor.
80.
Bir tane daha var.
Bekliyorum seni.
Geliyorum. Öğren lütfen.
Yapma be. Geçme oraya be.
Vurma bana.
İki site.
Önümü göremiyorum ki kendi smoke'uma yenildim.
Çiğdem'im hoş geldin. Bir şey söyleyeceğim. Kaç vurdum görünmüyor ya.
Ben A'ya gireyim mi bir yer?
şey.
Ben de geliyorum.
Oyunu kapatıp açman lazım. Bak.
Gel. Oğlum nereye gitsem tersini oynuyorlar ya. Daha bir kere tutturabildim.
B'de tekim. Öyle geliyor musun?
Ben geldim.
Bence gelmezler B'ye ya. Risk alabiliriz bu el.
Aa, Ben gittim shower'a.
Ben buradan orayı smokelayabilir miyim?
Hı hı. Ben döndüm ya.
3 tane B short.
Dön sen.
Hızlıdan döndüm.
Koştu.
Ben orba alacağım.
Öldü buradan biri de 30 canım var. Adam girmiş smoke işi. Lan Barkan.
Arkandan geldi Mezdi.
Lan!
Neresi?
Helal.
Helal Eylül.
Geliyorum ben de.
Eli mi? Duvarlı mı?
Bir tane hamam var, bir tane lamba var.
Duydum sesini.
Hamam olmayabilir şu anda.
Sende side var.
Nasıl ya bu?
Dönmüş olabilir. Baştaydı o.
Anti.
Oy. Yok pik atamıyoruz ya.
Hamamda aklım kaldı bu arada.
Takımdakiler atmıyor. Çizo ne ara böyle oynamaya başladı.
Biraz attım.
Ya bizdeki cross tutacak insan olmadığı için kolay koşuyor ya.
Hangi
Bu el gelebilecek el alabilecek kadar çekelim.
Rahat oynuyor.
Tamam.
Ondan sonra zorlarız.
Ben A'ya koştum.
Ben
Bir yere cross tutacağımız zaman beraber tutalım abi.
<clears throat> Kanka benim direkt arkamdan geldi de.
Bak orada short'u mesela 3 tane adam 3 adam A'dayız. Short'u bırakıyoruz.
Ben Shower'a cross koyacağım, siz ikisiniz diye saldım orayı.
Smokelayacak
Diğeri de saldık ya. Aldık bu arada bu eli, hadi.
Çeviririz ya.
B mi? Yo A.
A koştum.
A'yı tarıyor manyak.
Ben hamamdayım hala.
Çevirebilirler ha.
Görmüyorum şimdi
Lamba gelebilir mi?
Çevirebilirler ama.
Ha, gerçi doğru ya. Çevirmeden.
Güzel çıkış. Girmez içeri Eylül. Ama yakında.
Aa, City'de City'de.
Aa, gerçekten mi?
140 vurdum.
Var mı site hala?
Var var. O nasıl geldi ya
Şizo double press ya.
Nasıl geldi harbiden ben de bilmiyorum.
Tank üstünden atlamıştır.
Tank üstüne de smoke atıyorlar. Büyük ihtimalle öyle yapmıştır. Ultim var.
Ay. Bence artık B. Aldınız orayı ya. Fight atalım mı direkt?
Yahu, ne yapsam acaba?
İster misiniz fightlamak?
Ben böyle bakıyorum valla.
Ben hamamdayım.
Bence buradan farklı. Ben sana bekleyeyim. Geliyorlar. 3 3 3.
Ben koştum, ben koştum.
Koyu smoke'larım.
Daha vardır orada.
Var var.
Gel.
Vurma bana.
Peki.
Hepsi burada.
Abi ultiyi hookah'ya bir atsam var ya.
Beynim yetmedi ki benim oraya atmaya onu.
İki tane daha var Buka.
Ne olur burada yemeyeyim ne olur.
Evet. Kuruyor ha.
Kuruyor.
Yakın vardır.
Beni biliyorlar ha.
Yakın step çıkıyor ya.
Bir tane daha var.
Ay.
Keşke durmasaydım ya.
Benim ulti atmaya beynim yetmedi ya. Yetseydi iyi olurdu. Huka'ya atardım.
Keşke söyleseydim ya, ben atarsın demek.
<clears throat> Kafa.
Direkt dash atabilirim aslında A'ya. Lambaya doğru.
Olur. Olur.
Kim bekler bilmiyorum ama orada. <laughs> Şizo köpeğini yazdı da bak. Tam bir eşek, tam bir eşek. Deniz 3'te göndermiş. İnşallah kazanırsınız abi. Bu zor ya.
Tırık üstünü ve side'ı smokluyorum ben.
Alır alır. Çınar hadi.
Hadi Çınar ya.
Çınar zıpla bir şey yap.
Zıpla.
Hadi ya.
Zıpla mıpla koş.
Flashlayayım mı?
Olur.
Go.
Kırdı. Brimstone ve Sage var.
Ben gideyim mi?
Ben
Lambayı yaktım. Lambaya doğru geçti. Helal.
Çok iyi.
Lambaya doğru
Üçler burada yalnız. Üçler. İki.
Dönelim be go.
Bekliyor.
Arka geldi, arka geldi.
Dur, bir tanesini vuracağım.
Çok yavaş bekledik ya. Onu da vur lan.
Tatsız oldu.
Ya direkt koşacakları belli ya.
Nereden gelmiş? Arkadan zıplayarak mı gelmiş?
Aynen.
Arkadan uçtu manyak psikopat çocuk.
Arkadan trap yok muydu?
Üstüne vardı kanka da atlamış.
Allah Allah.
Şuraya atmıştım trap'i. <coughs> Bir Deagle'larla deneyelim bakalım ya.
Olur. B long'dan falan deneyebiliriz. B'yi 2 tutuyorlar zaten.
Helal.
Helal Eylül.
Gel.
Koştuk biz long'dan.
Allah kahretsin.
Ben
Atlayacak ama buraya. Bu bestiye baksana kanka.
City yoktur ya.
Bizi duydu abi ya.
110 vurdum, 27 vurdum.
Soldan mı katıyor hala?
Al bak. <clears throat> Bizi bilmiyorlarmış ya.
Bilmiyorlarmış. Orb aldık
Ben orada iki kişi daha olduğunu bilseydim. Güzel olurdu ya. Ben heyecanlandım.
Bir daha yapalım mı?
Bir tane olur. Yapalım. Let's go.
Direkt B'ye koşalım.
Okey.
Sürekli böyle fight atmamız lazım herhalde. Başka türlü kazanamayız ya. Ama onu defansta yapacaktık.
Bir kişi daha gelsin longa.
Beklersek olmaz. 5'i de çünkü vuruyor.
Long yok.
Geldi yine ama.
Geldi ya.
TP atabilir. Atmadı, tamam.
Bakıyor Uka galiba. O 2 2.
Öldü bir.
2-2.
Koşalım bence. Koşalım koşalım artık.
3 Uka. 3 tane Uka var.
Bir tane backside.
2 tane smoke içi. 3 tane smoke içi. 3 RTP.
Ağlayacağım.
Ay E basamadım.
Allah ki.
Ulti bastı diye herkes korktu ya.
Ben diyorum ya.
Aynen evet. Ben direkt şeyden tepeden geldim.
O Short'tan pushladı değil mi ultiyle?
Normalde B oynuyor ya. Ha. Son el almayı oynayalım. Allah sizi kahretsin ya.
<laughs>
Bastı ultiye bak. Bence buranın üstüne çıkmaz. Direkt pushlarlar burayı.
One way atıyorlar galiba buraya.
Deneyeceğim bir tane bundan.
Okey.
Ben de kutuya uçacağım ubeka. Sen de ne?
Flash'la. Flash'la arası.
Uçuyorlar. 3 kişiler.
Oh wey.
Oy.
Oy.
Oy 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 oy.
Biliyordum.
Öyle.
Takımlar eşit değil ki. Biliyoruz eşit olmadığını ya. Başta maksat eğlenmek dedik. Ayarlamışlar. Bir şey diyemedik yani ona.
Bir şey diyeceğim. Maç başlar başlamaz 3 canım kaldı.
Söyleyeceğim. Bu şeydi değil mi? El ısındırma şeyi.
Evet, bu şeydi.
<laughs> Keşke öyle olsa.
Bu el ısındırma şeydi. Öyleydi. <laughs>
Ascent mi açalım, Heaven mı açalım ikinci map'e?